Karga ile Tilki Masalı. Tilkileri bilirsiniz, kendileri pek kurnazdır. Hele bir de yemek gördüler mi kurnazlıkları kat be kat artar. İşte bir gün ormandaki bir ağacın dalında neşeyle dans eden bir karga varmış. Karga çok mutluymuş. Çünkü biraz ötede piknik yapan insanlardan kocaman bir peynir parçası bulmuş. Onu yakalamış ve gagasının arasına almış. Bulduğu peyniri yiyeceği için de çok ama çok mutluymuş. Ağzındaki kocaman peyniri tam midesine indireceği sırada oradan geçmekte olan kurnaz tilki kargayı görmüş. Kargayı kandırıp peyniri alabilmek için bir plan yapmış ve kargaya demiş ki: "Karga kardeş, merhaba, ne kadar güzelsin, sesin de çok güzelmiş, herkes öyle söylüyor. Ben de bunca yolu sırf senin sesini duyabilmek için geldim" demiş. Bu güzel sözleri duyan karga hemen kendini kanıtlama sevdasına düşmüş ve "O zaman ben senin için güzel bir şarkı söyleyebilirim" demiş. Bunu söylemek için ağzını açar açmaz kocaman peynir parçasını da ağzından düşürmüş. Kurnaz tilki hemen düşen peynir parçasını alıp kaçmış. Eli de karnı da boş kalan karga bir daha güzel sözlere inanıp elindekini kaptırmaması gerektiğini anlamış. Çünkü hepiniz bilirsiniz ki çocuklar, kargaların sesi kötüdür. Kurnaz tilki burada kargayı kandırıp elindeki yemeği almak istemiş. O yüzden tilki gibi olanlara kanmamalıyız.